Organizasyon <laughs> birebir demokrasinin başladığı ilk basamak olan ve devletle millet arasında özellikle en Ya Rabbel Alemin şu anda kapına geldik, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, bizleri huzurundan boş vermeye Rabbim. Kıymetli muhtarlarımızın ruhları edinip vasil ele ya tebrik ediyorum. Siz bizim için çok çok önemlisiniz. Çünkü vatandaşlarımızın devlete ihtiyaç duyduğunda çalışanların ilk kapısı sizsiniz. Bizim hem gözümüz hem kulağımız hem elimizsiniz hem vicdanımızsınız. Onun için size ne kadar teşekkür etsek alırız ve ayrıca değerli muhtar kardeşler, sayın valimizin liderliğinde, değerli bürokrat kardeşlerimizin destekleriyle özellikle sayın valimizi zikretmek isterim. Tecrübesiyle, bilgisiyle, belediye tecrübesiyle, mülki tecrübesiyle bize çok şey katıyor, çok şey öğreniyoruz. Bir aile bütünlüğünde bu çalışmaları yapıyoruz. Onun için kendisine hasraten teşekkür ediyorum ve saygılarımla kendisine selamlıyorum. Allah ondan razı olsun. Biz işte şu salonda olduğu gibi bir de bir yetiştiği muhtarlar, bütün eltemenlerle, köy meclisleriyle hepiniz bir hep bütünüz, bir ailede güçlü bir biz. Özgür ağırlığınız gayet yüksek. E, bunun dışında da muhtarlar bildiğiniz gibi millet iradesiyle devletin şefkat elinin kesiştiği noktayı temsil ediyor. Hem irade var, hem vicdan var. Dolayısıyla bizim için çok çok önemlisiniz. Sizin istekleriniz bizim için aynı zamanda bir strateji, bir plan ve bir hedef. Ve bildiğiniz gibi yol ve su meselesi en temel konumuz. Bu dönemde hepsinin biteceğine söz verdiler. İnşallah yol ve su problemimiz bu dönemde bitecek. Çünkü 300 kadar bizim dış var kendi asfalt var, kendi taşıyacağımız var, kendi beton santralımız var. Dolayısıyla biz sizlerle birlikte, çünkü siz de bizim gibi seçimler ihtiyacınız, milletin tercihine, tebedrüğüne, itimadına mazhar oldunuz. Bu en büyük makam. Yani Allah indirinde millet indirinde millete, halka hizmet etmek, hakka hizmet etmek demek. Beraber seçildik, beraber çalışmalar yaptık, beraber üzüldük, beraber neşelendik. Dolayısıyla bir aile bütünlüğü içinde samimiyetle hiç fark görmeden hepiniz benim için birer kardeşimizsiniz. Cumhurbaşkanımızın riyasetinde bu çalışmaları güzel bir şekilde yapacağız. Ben de aşağıda 50 yıldır hizmet ediyorum size. Dolayısıyla 50 yıldır köy projesi dendik o projelerde. Genel müdürlüklerimizde, bakanlarımızda yapmadığımız görev kalmadı. Şimdi de en yüksek makamı sizlerle beraber gerçekleştiriyoruz. Benim için bu en büyük şeref, en büyük onur. Onun için Allah'a ne kadar şükretsem az. Değerli kardeşlerim, buradaki yapacağımız çalışmalarla ilgili ne söylediysek yaptık, ne söyleyeceksek de yapacağız Allah'ımızın. Allah Bizim sözümüz namus. Bunu bilin yani. Onun için ne dediysek yaptık, ne dersek yaparız. Bunu bilin. Üç tane kelime söyleyeceğim. Biz güçlüyüz, Güvenliyiz ve güveniliriz. Ordu güçlü bir ildir, güvenli bir ildir ve güvenilir bir ildir. Hem güvenli hem, güvenilir. hem güçlü. Üç tane gelmiş var. Bunları Sayın Valimizin riyasetinde yapıyoruz. Hep birlikte yapıyoruz. Hepimiz ordu üç kimliğiyle hareket edeceğiz. Dolayısıyla Allah azimlilik tadını bozmasın. Yaptıklarımız zaten sözlere sığmıyor. Onun için fazla zamanınızı almayalım. Afiyet olsun bütün geçmiş e, muhtarlarımıza da hizmeti geçen ahirete indir. Hepsinin Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Aileleri bizim kardeşimizdir. İhtiyaçları olursa muhtarlığı bir kültür halinde bir müessese halinde oturtmak istiyoruz. Doğu Muhtarımız Meryem Keskin, Göltöy Hürriyet Vali Muhtarımız Hacer Avcı, Gürgen Ağızlar Vali Muhtarı. <laughs>